Uygun fiyatlı bu tablolardan yapıyorum. İhtiyacımız olan malzemeler: dört adet çıta, Pinterest'ten bulup çıktı aldığımız resim, karton ve normal bir kağıt, çıtalara yapıştırmak için hızlı yapıştırıcı, sonrasında renklendirmek isterseniz vernik, koli bandı ve en önemlisi cam görüntüsünü vermek için asetat kağıdı. Kartona bunu ayarlıyorum. Ne kadar geniş bir alan istediğimi ayarlayıp kesiyorum. Sonra aynı şekilde kağıdı da aynı boyutta kesiyorum. Kağıdı en son arkasına kullanacağız. Kartonun üzerine koyarak çıtaların keseceğim yerini ayarlıyorum. Açılı keseceğim için bu çizdiğim çizgiler açının dış kısmı olacak. Çıtalar aslında açılı olmak zorunda değil. Ben daha güzel duruyor diye böyle yaptım. Bir yandan da bu yeni oyuncağımı kullanmak istedim. Gönyeyle de yapabilirsiniz bunu. Tüm parçaları kestikten sonra köşelerinden hızlı yapıştırıcıyla yapıştırıyorum. Çerçevenin son adımı olarak renkli ahşap verniğiyle renklendiriyorum. Asetat kağıdını önce bir güzelce temizliyorum. Özellikle iç kısmını. Çıktı aldığım fotoğrafı bantla tam ortaya yapıştırıyorum ve asetat kağıdını da karton boyutunda kesiyorum. Parçaları birleştiriyorum. Fazladan kestiğimiz kağıdı arkasına koyuyorum. Çıtaların her köşesine dümdüz gelecek şekilde koli bandı yapıştırıyorum ve çerçeveyi sıfır olacak şekilde kesiyorum. Kenarlarından koli bandı yerine içerideki resme zarar gelmeyecek şekilde zımbalayabilirsiniz isterseniz. Ve sonuç böyle oldu. Ben mutfakta böyle eski tabloları çok seviyorum. Asetat kağıdı olduğu için de kolayca silinebilir yağlanırsa.